Herkese hayırlı sabahlar mı geceler mi desek.
Vallahi şu anda saat kaç? 6:20.
Şu anda saat 6:20 geçiyor.
Yağmur çiseliyor.
Yağmış sanki.
Ya yağmur değil gibi ama. Buraya yağmıyor, buraya yağıyor.
Değil mi?
Ya da bir arabada da gelmiş.
Olabilir.
Bak bir araba yağ.
Evet.
Artık uzman oldum o işte.
<laughs> Arabamız bozuk olduğu için otobüse yürüyoruz şu anda.
Evet.
O ne?
Arabamız bozuk. Aynı bizim arabada neyse.
Aynen yağmur çisiyor biliyor musun?
Yok be. Buraya çisilemiyor, oraya mı çisildi?
Ne böyle elime doğru aktı.
Ha evet evet. Yağmur. Hızlansak mı biraz?
Olur.
He?
Olur olur.
Yağmurda video çekmek istemiyorum.
Şu anda sokak karanlık. Şu anda yağıyor.
Evet.
Keşke şemsiye alsaydık.
Keşke. Yok, hava yüksek, kapat artık.
Ama şurayı çekmem lazım.
Ha, evet. Beni de çek. Evet.
Yağmur, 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 yağmur.
Bu yağmurun altında yürümek çok güzel bir şey. Sonbahar yağmurları.
Yokuş aşağı iniyorduk.
Sonbahar yağmurları deyince aklıma hep şey geliyor. Yani reklamlara duyduğum şey de Musul yağmurları.
O ne?
Vallahi o da herhalde başka bir ülkede bir yağmur. Ya da Karadeniz tarafı mı, araştırmak lazım.
Değil
Bir lastik reklamında diyordu.
mi? Ama ben
Musul yağmurlarını bilmeyen ne bilsin falan diye.
şurada şu anda balıkçı tekneleri var.
Takaları var.
Takalar.
Şu kapıyı.
Hatta sesleri var, duyuyor musun?
Hı hı. Ben duyuyorum.
Yok ya, şey yaptı.
Ben gece yatarken bile duyuyorum ki onları.
Değil mi hayatım? Önümden yürü bakayım.
Beykozlu olup bu tekne sesiyle vapur düdüğüne alışmıyor mu?
<laughs>
Nasıl, çok mu karanlık?
Yok, şu anda aydınlık.
Sonra demesinler arkamızdan karanlık insanlar diye.
Karanlık yani sonuçta hava karanlık. Yani bizle <laughs> alakalı bir şey yok.
Aynen öyle.
Başka zamanımız da olmuyor. Çekemiyoruz. Şu anda bakın Beykoz'a iniyoruz. Beykoz'un ışıkları.
Esra şöyle kapatma.
Ağlama, hasretme.
İniyoruz işte ara ara ya. Geçen sene biz burada bir düştük var ya.
Sen düştün, ben düştüm.
Göstersene burayı.
Şu anda burası geçen sene değil. Bu sene
Bu sene, bu sene.
Şubat mıydı?
Ha, Şubat. Burası çok korender alır yani.
Şubat ayında şu kaldırım taşı çok acayip kayıyor.
Çok ceyran alır.
Başka hani şöyle bir şey, ayağın gidiyoruz.
Anladım.
Yunus burada düştün sen.
Burada düşmüş. Burası çok dik. Bir de kaldırım taşı dediğin gibi. Bir de çok korender alıyoruz. Tam kesişme yeri.
Aynen.
Zaten o gün de ayaz vardı. 3 gündü değil mi?
Buz tutmuştu, kar yağmıştı.
Hı.
Belediye buraya giremiyor bayır olduğu için.
Aynen. Ya sabahın bu saatleri. Aha bak şu tepeden doğru göster. Buradan bir koydum yere. <laughs> Aşağı göster. Maşallah şey gibi, gram dişçiler gibi indim aşağıya.
Şurada. O diğer adamı hatırlıyor musun?
Öbür adama çok üzüldüm ya.
Diğer adam takla ata ata gitmişti.
Adamı yok. O bir tanesi de şey yaptı. Kenarda durdu. Biz onu kurtarma şey yaptık hani. Tutmaya. Siz de devam edin, ben gelemeyeceğim daha dedi.
Ama ben ne yaptım?
Sen hiç usulca çömeldin yere kaya kaya devam poşetle.
Dedim bilseydim çöp poşeti alırdım.
Bir tane leğen alsaydık aslında.
O leğene çok fena kayarsın.
Tabii bir de elimde de şey var o günü. Tencere var. Tencerenin içinde yemek var. Onu da bırakmıyorum. Mübarek bıraksana oraya.
Benim kuzenim bir kere ne yapmıştı biliyor musun? Tepsiyle kayıyordu.
Tepsiyle. Çok mantıklı.
O bizim eski mahalleyi hatırlıyor musun hayatım?
Çok mantıklı. Bayandı değil mi kendisi? Bayan demek yasak ama bak bir daha dediğini duymuyorum. Kızdı değil mi kendisi?
Evet.
Yani erkek olsaydı daha bir makuldü. Çünkü erkekler az yaşıyormuş. Tabii. Dünyada en uzun yaşayan 100 kişinin arasında 96 tanesi kadın, 4 tanesi falan şey işte erkek. <laughs> Uzun yaşayan insan listesinde.
Bugün nasıl olmuşum?
Bugün gayet iyisin. Hı?
Bana kaynana diyorlar. Kaynana gibi giyiniyorsun ya diyorlar sürekli.
Aa, yazar. İnsan hakaret etmek için her şeyi yazabilir. Yeter ki
Ama benim o ev giyinişim.
öyle değil. Yeter ki insan çekemesin. İnsan bir şey çekemezse kaşın üstündeki gözle gözün üstündeki kaşa bile laf söyler.
Değil mi?
Oo.
Karanlık.
Biz kıskançlığın 6 tane şeyi var. Belirtisi var. İnsan bazen de kabullenemez. En büyük belirtisi de budur. Kıskançlığı kendi kendine kabul ettirse zaten bir şekilde senden uzaklaşır.
Değil mi?
Başka bir videoda o kıskançlığın 6 ibaresini çekelim mi?
Bir de öyle bir şey ki her videoda yazıyor. İşte kaynanalı kılıklı falan filan. Bence bunu çekelim.
Yok şey değil, onunla alakalı değil. Ben o tip şeylere girmeyi pek sevmiyorum biliyorsun.
Yok o anlamda değil.
Kıskançlığın hani 6 hatta 12 ibaresi var, onu da çıkartabiliriz. Kıskançlık hani belirtileri.
Değil mi?
Eğer kendinde bunları yaşıyorsa müthiş derecede kıskanıyordur. 12'sini birden yaşıyorsa çok kıskanıyordur. Eğer 6 tanesini yaşıyorsa az normal kıskanır. Hani normalin bir tık üstü. Aslında saplantıya da giriyor da 4'ten sonrası.
Öyle bir şey işte. Bir dahaki videoda çekeriz ya.
Sen bayağı biliyorsun böyle böyle şeyleri.
Yo, bu devirde zaten bilgi çağındayız ki artık.
Yok, araştırmayı seviyorsun ya o konular hakkında.
Aynen. Zaten elindeki telefonlar artık kütüphane.
Aynen.
İstediğim her bilgiye ulaşabiliyorsun. Hatta başka yorumlarsın, o başka yorumlar. Bir şarkı var mesela.
Ay,
Mahsuni ayrı söylüyor.
arabalara dikkat.
Yani
Yağmur da yağdı ya. Şu anda nereye indik?
şu anda Şişecam. Meşhur Şişecam'dayız. Mesela şimdi herkesin yorumlaması ayrıdır. Bir şarkıyı bir şarkıcı başka yorumlar. İşte diğer bir şarkıcı rockçı alır, başka yorumlar.
Aynen. Doğru.
Ne bileyim. Mahsuni Şerif'in şarkıları vardır mesela. Ben Adam Olamadın Gitti Zevze'yi çok severim.
<laughs>
Mesela onu Ceylan Ertem başka yorumlar.
Yani.
Mahsuni Şerif başka yorumlar.
Aynen. İkisinden de dinlemişizdir.
He?
İkisinden de dinlemişizdir.
Tabii hepsinden, biz hepsinden dinliyoruz şarkıları ya. Bizim için dert değil. <laughs> Hadi bir şey geç kalma. Biz şimdi otobüse doğru yaklaştık.
İyi.
<laughs> Artık otobüste çekim yapmıyoruz. Daha önce de yapmıyorduk gerçi. <laughs> O yüzden şimdilik size hayırlı sabahlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.